Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile bölümündeyiz. Tekrar. Ne olmuş lan? Bakın. Ya kartım mı düştü? Ne oldu? Yoksa. Hmm. Oha. Evet, yer kartım düşmüş. Artık tek tabancayız aslanlar. Of be. Yer kart da gitti. Neyse, tek tabancayız. Yine çok güçlüyüz tabi. Bizi kimse yenemez baba. Neden bunu ses gelmiyor? Ha, bundan gelmiyor. Niye bomboş? Bomboş. Ben burada doksan kişi göremedim. Hatta yüz kişi. Yarısından çoğu bot bence. Hemen çadıra atlıyoruz. Liyakat kasmayı da hiç sevmem de mecburen kasacağız. Liyakat puanı en fazla on muydu üç müydü lan? on yasadık ha. Benim kuzenim vardı. Kuzeniminkini ondan mı altıdan mı ne kastıydım. Aga tek de oynamak sıkıcı be. Neyse, birkaç gün tek oynayacağız demek ki. Biz tek tabancada yaparız aslanlar. Of be, canım sıkıldı.
Lan bot bot. Böyle nasıl? Böyle bir şans yok yani. Bot oyun. Oyun bot. Yani oyunun hepsi bot neredeyse say. Ses de gelmiyor. Bak ileride botlar atıyor bir şeyler. Bakayım bakayım. Ben bir şey görmedim. üç, iki, bir. Tutuştur. M yirmi. At. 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 Dur. Galiba bu modu Suriye için yapmışlar. Bak bot. Yani bota tek bota tek attım ya. Yani çok mükemmel oyuncuyumdur. Bota, bota tek atmak her yiğidin harcı değildir. Yani bota tek atmak zor. Yani kardeş bana kıyafet değil. Ot lazım da sen de bana onu vermiyorsun. Tek oynamak da sıkıcı. Of, canımı sıktı. Lan liyakatı kim icat etti? Kim icat etti? Tek oynayacağım. Kararır gözlerim ama o yollara döndük yana yana. Kimin bin para ama o yola döndük yana yana. Yana yana. Yanıyorum. Yanıyorum. Kim liyakatımı düşürdüyse, beni kim şikayet etti lan?
Ateşten atlayacağınız fasih deliler gibi. O zaman kız abisiniz. Kızı boş ver, yanıyor. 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 Oh, buz gibi geldi ha. Bir de ağrı kesici içeyim. Bir de Red Bull. Red Bull içmeden olmaz. Kık kık kık. Aferin Hasan. Böyle olur. Şimdi adam arıyorum. Ama adam aramadan önce bir araba bulmam gerek. Araba bulamazsam oynayamam. Aa, işte araba bulmazsam adam olurum. Adam bulamazsam öldüremem. Öldüremezsem de oyunun ne amacı adamına koyayım? Hiçbir amacı kalmadı oyunun. Kardeş, Adana yanıyor, yanıyor. Ses geldi gibi. Şerefsizin çok olduğu yerde emanetsiz gezinmez. Botun çok olduğu yerde emanetsiz gezir. Zıplarsın, takla atarsın, oh, dönersin, dönersin. Hadi parkur. Rambo koşuyor, koşuyor. Hop. Çizginin üstüne git, çizginin üstüne git. Çizginin üstüne git. Çok merak ettiğim bir şey var. Benim karakterin kasları var mı? Dur, gözükmüyor. Benim karakterin kaslarını gözükmüyor. Aa, kızmış. Benim karakter kızmış. Kıyafetten erkek sananlar olduysa benim karakter kızmış. Dur. Evet, bot. Bot beni çağırdı. Bota tek atmak istiyorum. Söyle bir. Böyle ikiydi. Ama neyi çaktım be. Ben botun, botun sesini duydum. Böyle hissettim. Damarımda hissettim. Kararır gözlerim ama döndük biz o araba buldum. kırk yıl sonra. İşte bu bir araba. Ee, hadi gidelim. Nereye gidelim? Ben harita kullanmadan yapabilirim yani. Çok kolay bir şey. Çünkü ezberledim yolları. Bu arada çok zaman oynadık. Çok gençler. Siz şimdi oyun oynamayı bilmezsiniz.
Yollara döndük yana yana. Oo! Oo! Hop. Neredesin? Sukul. Yani gittiğim yeri biliyordum. Sadece yanılıyorum mu dediydim. Yanılıyorum düşündüğüm için yanıldım. Yani düşüncem yanılıyorum. Bak. Bakabiliriz. Arkamdan ateş ediyorlar. Önümden ateş etmeyin. Hangi pezevenk bana ateş etti lan? Neredesiniz la? Ortalıkta mal gibi geziyor ha. Neredesiniz? Hmm. Motor. Yani bu ne, bedava verdi diye aldık da. Lan yani motor seviyesini düşürdü desek daha iyi. Döndük o yola yana yana. Fakirin yok ama döndüm o yola yana yana. Dönemedim. Bu ne ya, kötü oyunlar gibi oldu. Lan takka atamıyorsun. Bence bu bunu çıkartsak daha iyi. Size takla challenge yapmak istiyorum gençler. Takla challenge olmadı be. Bence oldu olmadı gibi bir şey. Ama takla challenge yapacağım. Yapacağım dediysem yaparım. Yapacağım. İzleyin ve abinizi öğrenin gençler. yüz iki, yüz beş, hop motorun kaldırıyorsunuz. Sonra korkuyoruz. Döndük o yola yana yana. Fahri'nin bir şeyden haberi yok da ananı avradını satayım.
Döndük oraya. Kendi silah sesinden kulaklık takıp korkan var mı? Öyle bir salam ki. Kendi silah sesimden telefonu düşürdüm korkup. Oyunda kimse yok mu? Oyunda kimse yok mu ya? Suf sakat motoru da aldık. Yani motor dedim, iki tekerlek olup ne? Bir de markası Yamaha'ymış. Hı. Hı, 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 hı. Daha da oyunda kimse yok ya. Kimse yok. <laughs> Hadi. Hadi. Hep gördüğüm şeyi yapmak isterim. Hop hop. Ne oldu lan? Pochinki. Ka- Arkadaşlar saat on bire gelirken on ile on bir arasında oyuna kimse girmiyor. Yani mal gibi ortakta gezmek istiyorsanız on ile on bire girin.
Yani Pochinki'nin ortasına geçiyorum. Daha bir silah sıkan yok. Ortaktan var gibi gezmek dışında hiçbir şey yapmıyorum. Benzini bitene kadar açar sömürüyorum. Lan bot bot bot. Tinerciye çağırıyor beni. En sevdiğim bak su. Bunda sanki gerçek araç sürüyormuşum gibi oluyorum. Şu an bir şey görüyorsam Arap olayım. Arap! Lan neden tekim? Yani oyunun yarısından çoğu bot ve ben bot bulamıyorum ya. Şöyle bir açayım da. Bırakmış mı? Uçak Bey neye bırakmayı düşünüyorsun? Arkanızdayım, takip ediyorum hemen. Hemen atın, İnşallah adam gelir. Uçak Bey! Arkaya attı ya. Gel köprü yapısı kurak. İsimimizin adı ne ya? Tinerciyi bırak besimi. Zaten ortaktan mar gibi geziyorum. Yani mar gibi. Hadi bu bir yarış oyunu. Havaya bakarak sürmek challenge. Hmm, hmm. Ben mükemmel süreceğim ha. Diablo. Diablo. Hayır. Vurdum kazayı. Kaza vurdum. Kaza. Lan Nasır. Nasır. Nasır.
Mükemmel bir şekilde gidiyorduk. Şşt, ne güzel yaptım be. Ha o da. Ananı avradını satayım. Nerede? Denizin ortasında. Hemen geleceğim. Emirhan yöntem hızlıca gidiyordu. Gidiyordum. Yavaş ama sakin. Döndü geldi. Geldi o ağaca. Ağacın içinden geçti. Mükemmel bir hızla devam ediyordu. Hiçbir kaza yapmadan. Ağaç arıyordu. Kendini dolaba götürecek bir tane tekne arıyordu. Bir tane kayak vardı. Kayağın üstünden geçti. Kayaktan tak attı. Mükemmel bir şekilde denizin ortasına düştü. Kurtarabilecek miydi ağacı? Baktı dönüş yok. Sonra baktı ağaca. Ağacın patlatmak zorunda kaldı. Denizin altında deniz kızları sürmesin diye. Hemen oradan kaçtı. Şu silahını aldı. Baktı. Yani ağacım oyunda çok garip bir şeyler görmüştü TikTok'ta. Onu denemek üzereydi. Ve denedi. Evet. Burada bir tane araç oldu. Bu nasıl mantık? Denizin içinde yanıyor. Denizin içinde araç yanmaz. Süre yok mu? Çok mantıksız olmaya başladı oyun. Sıkıldım. Adam yok. Zar zor boş yere ağaç yok. Lan. Ah. Hatta. Patladı ve yanıyor. Dolaba mı gitsem ne yapsam? Yok ya, gerçek dolapla kim uğraşacak? Dolaplık halimiz mi var? Ya zaten üstüm üç x. Yani ben niye o dolaba gitmek istediysem? <laughs> Nasıl çıkacağım? Dostum yok. Düşmanım belli değil. Buradan çıkamıyorum. Sonra sonradan bir daha mı denesem? Bakıyorum, bakıyorum. Yok, yok.
Anne, elimi tut anne. Ölüyorum anne. Düğünü de bu gece. Ee, hadi. Nereden çıkıyor amına koyayım? Nereden çıkıyor? Yok. Evet. Çık. Evet. Mal gibi ölecektik. Bak hile kullanacağım şimdi. Hileyi açayım. Hop açtım hileyi. Ananı avradını bir eş geldi. Oo iki iki. O dört. O altı. O yedi. O sıktı bak. Adam bana dedi ki ben buradayım dedi. Beni al dedi. Beni al. Hemen mevzuya sudan bir daha bak. Botlar dünyasında yaşamak kolay değil. Bak orada bir tane heyecan olmuş. Bu dünyanın heyecanı heyecanı. Sohut bot. Ya yemin ki botlar oynuyorum ha. Yine de düşmeyek. Yani şuraya kadar gelmişsin bot dünyasına. yirmi üç dakikamı bu aya vermişim. Kurtarın beni. Liyakatımı kim düşürdü lan? Oh, o zaman. Yani kafanı Ne vurdu lan? Evet, gerçek bir oyuncuya karşılaştık gençler. Ama kimse E E'ye Diablo ne takarsanız takın ona dayanamaz, kurayla öldü. Şimdi loot'unu almaya gidiyorum. Lan bu oyunda herkes tek mi? Nasıl oyun lan bu? Geçim. Oğlum A V M atıyor lan bize o kadar. Beni A V M'yi öldürememiş. Embesir. Bak her taraftan drop var. Bir sisi hazırlayak. Bak karı varmış adamın, karı buradan değil. İz oradan bunu almış. Anne gidiyorum bence. Düğünü de bu gece. Kolsuzum ha. Allah Allah. Lan A V M'yi ölmüyorsun ya. Böyle winlik var lan. Böyle win mi ya sana lan? Lan hepiniz botsunuz. Bot bot. Anca bini böyle aldım ya. Nasıl bot oynanır onu oldum. Yani ben etkilemedim bu oyundan. Yine de beğeni atıp abone olsunuz. Memnun, memnun olurum. Herkese bay bay arkadaşlar. Böyle oyunun amına koyayım bir de.